Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yayınıma hoş geldiniz. Bugün Gates of Olympus'tayız. Şurada bize ustayımız var. O bize çarpanı verecek. Şuradaki beş bin liralık limitimizi katlayacağız. Güzel bir kar edeceğiz. Paramızı çekip yolumuza bakacağız. Güzel olur inşallah arkadaşlar. Bol şans dileyin. Bu arada kanalıma abone olup beğenme yapmayı unutmayın. Ve bildirim seslerini de açarsanız hem yeni videolardan hem de girmiş olduğum sitelerde çok güzel etkinlikler oluyor. Onlardan haberdar olabilirsiniz. Site linklerini yorum kısmına bırakıyorum. Oradan siz de katılıp şansınızı deneyip paranızı kazanabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar şöyle yapıyorum. bin liradan gireceğim. Aynen binden bas, başlayalım. Arttırırız sonra. on beş free spinimiz var. Şuradaki amca asayı kaldırıyor. Şimşeği. Çarpan geliyor. Çarpan biriktirmemiz lazım. Çarpan önemli. Ah be, güzel el vardı. Bu da güzel. Ee, devam eder. Harikasın. Çarpanı şimdi dayıcım. Senin görevin. Kaldır şu. Kaldır be canım. Güzel yüzükler de var. Geldi. Adamsın. Hadi bir çarpan. Bak kaç eldir vermedi. Adamsın. En azından aldık. Çok güzel yüzükler be. Mor. Mavi yüzük. Mavi yüzük güzel. Çok güzel. Hadi şuraya bir çarpan. Geldi. Adamsın. Adamsın sen. İstediğinde veriyor lan. Şakacı. Aa, eller çok güzel geliyor be. Harbi kadehler falan dolu dolu. Ama laf ettik şimdi havaya girdi. Yeşil sarı. Harika. Çarpan indir kardeş. İndirdi. Adamsın, güzel de bir çarpan indirdi. Kırmızıyı da ver. Ver be kırmızıyı. Ah be oğlum. Bir tane kırmızı verecektin. altı spin var. on bir çarpanımız var. Gider mi? Gider ya. Yapma. Çarpan var elde. Ne yapıyorsun? Hadi be oğlum. Hadi son spin. Allah belanı versin. Ulan o kadar da ümidim vardı ha bu elden. Güzel gidiyordu el. Oy oy oy, el güzel. Çok güzel bir el geçti. Şimdi ver. Ver abi, beş çarpan var.
Abi yapma şunu. Yapma, eller boşa gidiyor. Çarpanlar boşa gidiyor. Ver, katlamam lazım. Güzel. beş spinimizi aldık. İyi beş spin aldık da. Katlamamız lazım. Ama bura karışacak gibi. Yo, güzel yer açıldı. Ne gelir buraya? Allah belanı versin. O kadar yer açtın. Vere vere bunu mu verdin be? Abi çarpan biriktirmemiz lazım. Ver. Güzel. Bir çarpan daha, beş çarpan verdi. dokuz spin var. Çarpanımız biraz düşük. Boş geçmez verirse olur olur. Aha güzel. altı çarpan birden verdi ama el karışacak. Ah ulan, beş spinimiz var. dört. üçe düştük. Evet. Mavi gelmedi. Güzel, dört çarpanımızı da aldık. Hadi bir, bir spin bak. Tek spinde bile her şey değişir. Çok güzel. Ve devamı yok be. Yeşil gelirse geldi. Kum saati biraz zor. El zor. Abi yine aynı şekil. altı yüz lira aldık. Geçen elde bin lira bastık. O zaman şunu bin iki yüz bir yapalım. Bir de öyle bakalım. Tıklayamadık. Tık tık tıkla lan tık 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 tık. Ya hadi canım benim. Neler oluyor neler. Çok güzel. Harika bir çarpan. Abi verdi. Hadi olacak. on yedi çarpan birden verdi. Ah lan. Ah be yavrum. Yeşillerle giderdik biz. Çarpanımız çok güzel. Harikasın. yirmi bir çarpan oldu. Mor. Mor yeşil. Ah be. Yeşile bak. Bir tane yeşil olsa giderdi. Güzel. altı daha geldi. Harika çarpan veriyor ya. El açıldı. El kendine geldi işte. Heyecanlandım ben şimdi. Güzelsin. İşte budur adamım. Devam et. Hadi çocuğum. dokuz spinimiz var. Çarpanımız güzel. Geldi. Veriyorsun. Adamsın. beş çarpan daha geldi. Maviler gelir. Harikasın. Yüzük. Hadi bir iki yüzük. Çok güzel be oğlum. Harbi güzelsin. Çarpan dokuz çarpan daha. Abi gidiyor. Geliyor. Geliyor bir daha. Bir daha. Ulan süpersin be oğlum. İşte budur. Harikasın. iki bin yedi yüz lira çaktık. Harbi vurduk.
Budur be. Harbi. Ağzıma dolandı bak. Heyecanlandım. altı spinimiz var. Gelir mi daha? Kadehler güzeldi. Çarpan var. Süpersin. beş çarpan daha geldi. Oyun çok açıldı. Ulan ulan. Harikasın. kırk bir çarpan. beş yüz lira daha. Çok güzel baba. İndir cebe. Koy cebe git. Bakma arkana bile bakma. Koy. Güzel. Ne gelir buraya? Çarpanımız da geldi. Adamsın. Adamsın. Hadi son iki spin. Bir elli lira yapıp çarpsak var ya. Geliyor, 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 geliyor. Kırmızı da gelecek, mor da gelecek. Adamsın. Gel şimdi. Gelmedi lan. Ah ulan. Son spin. Çok güzel. Baba harika. Vallahi çok güzel vurduk. Kaç oyun oynadık? dört oyun oynadık herhalde. Birinde vurduk. Güzel vurduk. Ağlattık. Verdiğimiz parayı da aldık. Üstüne karımızı da koyduk. Güzel kar ettik. Arkadaşlar kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın sakın. Bildirim seslerini de açarsanız yeni videolardan haberdar olursunuz. Etkinlikleri kaçırmayın derim. Etkinlikleri için haftada bir yapılıyor. Her videomda haber edeceğim size. Ee, oynadığım site linklerini de yorum kısmına bırakıyorum. Oldukça güvenilir. Oradan katılıp e, paranızı kasabilir, eğlenebilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol şanslar.